Selamun aleyküm agalarım. An itibariyle imparator olduk. Bir yandan Legend'da deniyorum bu arada. Legend L Q giriyorum genelde son dönem. Ee, üç yüz kırk beş maçta olduk. elli dokuz virgül bir win rate'imiz var. Şöyle istatistikleri göstereyim. Ben burada bir tek gold'a takılıyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Gold dışında herhangi bir şey umurumda değil. sekiz yüz doksan dokuz gold'da bir tık düşük ama N T diyoruz. Ee, neyse agalarım, videomuza geçelim. Agalarım, şu anda bu videoyu izliyorsanız zaten demek ki imparator olduk. Ben bunun önüne bir video koymayı düşünüyordum. O yüzden hiç selamun aleyküm agalarım diye girmeyeceğim. Başta söylemişimdir. Şimdi benden Zed isteyen bir arkadaş var. Ee, bayağı istiyor. Ve çocuk haklı, bayağıdır Zed atmıyorum. Zed de benim mainlerimden biri. Son dönem biraz fazla hem güçsüz hem de ne bileyim ben artık Zed'den sıkıldım ya. dokuz yüz maç attım yani. Daha oynayasım da çok gelmiyor. O yüzden aklımda Zed videosu çekmeyi düşünmek var. Maça gitmese bile alabilirim yani. Maça orta seviye gitse bile okey. Ee, hele hele bana last pick verirlerse daha güzel olur. Yani şu anda mesela Varus çekerse Varus, Lulu ve Twisted Fate'e kötü olurdu Zed. Onu söyleyeyim. Orianna yani Lulu Varus'a çok iyi pick değil Zed. Bilemiyorum şu anda ya. Ya burası, buranın hakkı şu anda Shyvana aslında, onu söyleyeyim. Umarım bana yer verir ya. Top lane'imiz bu arada büyük ihtimalle counter yiyecek ama verdi vallahi. Vallahi verdi. <laughs> Büyük ihtimalle Zed çekerim ya. Hmm, ya buranın hakkı şu anda görünen Shyvana. Wukong geldi. Halen Shyvana. Aslında Shyvana değil, Olaf daha iyi de buraya mesela full büyü direnci kassam. Ee, Varus Orianna'dan büyük ihtimalle hasar yemem ama Olaf banlı. Ya buranın hakkı Olaf'tı. Olaf gitti. Shyvana kalmıştı ama ben yine de Zed çektim. Videosu çıksın. Ya buraya yine okey. Zed burayı one v nine'leyebilir mi? One v nine'leyemez. Oynar mı? Oynar. Burada kritik olan yer e, bot lane'imiz, top lane'imiz counter yedi. Oyunda bize söverse anlayışla karşılayacağız. Yapacak başka bir şey yok. Yani anlayışla karşılamak dışında bir çaremiz yok. Ağır counter yedi. Hani Aatrox'la Darius'u kesmeniz için bayağı iyi bir Aatrox oyuncusu olmanız lazım. Darius bir de bariyer girmiş var ya, patates edecek bir Aatrox. Aatrox'un şansı yok ona karşı.
Ee, şöyle bir bakınca rakip jungle Hortlak'ın pençesi girmiş. Max Sikeli izleyicisi diyoruz ve susuyoruz. <laughs> Abi Hortlak jungle diye bir ürün yok. Bak Hortlak'ın amacı lane'de farmlara vurursun. O Hortlak bir iki adama vurursun, on can alırsın. Hortlak'ın tamamen maksat bu. Jungle'da Hortlak'la can kasamıyorsunuz. Hortlak late game'de canım yüksek olsun diye alınan, laning için alınan bir ürün. Hortlak jungle ne oğlum bak. Ya biraz beyninizi çalıştırın ya. Allah için biraz şu beyin saksı çalışsın. Hani sen oyun boyu jungle döneceksin. Yani nereden hortlak kasacaksın ki? Lane'de oynayan bir insan onu late'de iki yüz, üç yüz, dört yüz yapabiliyor. Sen jungle'da onu yüz yapamazsın. Ama gel de anlat. Neyse şu anda pek ekrana bakamayacağım. <clears throat> Başka bir şeyle uğraşıyorum. Ee, kötü jungle döneceğiz. Ama hallederiz diyelim. Oğlum neredesin lan çakma? Çakma arıyorum bu arada, başka bir şeyden uğraştan kastım. Ha buldum. Tamamdır abicim. Bir tık kötü jungle döneceğiz ama N T diyeceğiz. Bakın bu maç için özellikle bir şey söylemeliyim. Top side'da oynarsam benim oyunum biter. Bot side'da oynamam çok zor. Lulu o adamı öldürtmez. Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Oyunun büyük bir kısmında şu anda farm atacağız. Sadece Wukong'a counter gank bakmam lazım. Wukong'a counter gank baktığım müddetçe okeyiz. Ee, counter gank'i top'a değil ama bota, hani bot top'a counter gank bile atmam. Çünkü kaz-, kazanamıyoruz. İmkan yok. Ya Zed'de Darius'a ben bir şey yapamam. Darius Aatrox'a counter. Wukong'a da oyun başına çok bir şey yapamam. Wukong'a bir şey yapmam için öne geçmem lazım ki bizim top lane ilk kanı yedi. O çocuk üç camp alıp top'a gank attı. Şimdi Scuttle'ı alacak. Scuttle'da bir v bir'i ona karşı kesinlikle kaybederim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Birazdan mid'e deneyecek de mid Ekko'ya ölmez. Ekko kolay gank dodge'layabilen bir karakter. <clears throat> Buradaki Scuttle'ı yüzde doksan altı da ben yine de şöyle bir bakmak istiyorum. Yani çocuğun bu yaptığı, ben şöyle bir inceden jungle camplerini kontrol edeceğim bu arada. Bir camp atlamış olabilir. Şöyle bir şuraya W bırakacağım. Yok abi, hiçbir campini atlamamış burada. Dümdüz kurtlardan başlamış o zaman bu çocuk. Yine jungle timinglerini aldık. Kötü bir şey değil bizim için. Bir hata yaparsa o jungle'ına sızacağız. Can çalma bot alacağız. İlk itemimiz yılan dişi olacak. İkinci item üçlü kuvvet düşünüyorum buraya. Yılan dişi, üçlü kuvvet. Seril de buraya gayet güzel bir üçlü olacak. <clears throat> Şöyle buradan göründüm de şöyle inceden bir mid'e bakmak istiyorum. Vision varsa toplayacağım. Buradan mid'e gank deneyebiliriz. Mid dışında bot lane'e gank deneyemeyiz. Oradan gelmedi lan W bıraktığımda. Dediğim gibi sadece bot lane'e adamlar satıcı şekilde oynarsa counter gank bakacağız. Hatta hani gerekirse bazen birkaç kere jungle camp'lerimi es geçebilirim. Bot lane'e counter gank atmak için sadece tabii ki de. Bot lane'e bir tane counter gank atıp eğer onları patates edersek bu maç win'e doğru yönelecek. Counter gank dışında benim bu oyunda sadece mid'e gidebilirim. Mid'i de kesmem çok zor. Exhaust var çocuğun. Exhaust dedi bitiriyor. Size şöyle söyleyeyim. Varus da exhaust almış olsa ben bu maça Zed'me oynayamazdım yani. <clears throat> E, bu arada ben bu kostümü çok beğenmiştim ilk geldiğinde de. Nedense şok bıçaklı bana daha güzel geliyor. Siz bu kostümü genelde yayınlarda oynamamı istediğiniz için giriyorum. Hem kapalı bir kostüm abi, görmüş oluyoruz diyorsunuz. Lan zamanında var ya işte ya benim için bir tık bana böyle <laughs> enayilik gibi geliyor da ben bu üstün birlik serisine bir askeri ücretimi verdim. Geçtik çalışıyordum o dönem. Askeri ücretim geldi, bam diye oyuna yapıştırdım. Üstün birlik Zed'le seti aldım. Totem varmış burada, seri temizleyelim. Ya temizliyorum da buraya bir şey yapamam. Ee, Ekko oraya yöneldi de abi ben de oraya koşacağım ya. Yolda mid farmlarını da alacağım. Eğer bizimkiler ben oraya yetişene kadar şey olursa bakın red'im var, red'ime es geçiyorum. Geçmek zorundayım bir tık. Orada çünkü takım ölürse maçı kaybedeceğiz. Az daha dayanın lan, geliyorum. Wukong gelecek mi buraya? Gelmedi. Tam dümdüz ben buraya oynayayım. Abi Q'larım çok kötü gitti ama ya. Orianna'ya ulti bırakalım. Orianna'nın flash'ı gitti. Kestik. Daha fazla oraya bir şey yapamam. Şöyle flash'la bunu kestik. Abi kötü oynadım ya. Daha iyi oynayabilirdim buraya da. Ah lan. Kai'Sa'mız güzel oynuyor bu arada. <clears throat> Kai'Sa az daha bunu kesiyordu. Burası worth ya. Bayağı worth. Kai'Sa'mız öne geçti. Ben öne geçtim biraz. Ama dediğim gibi o Q'ları düzgün atsam, auto Q bastım. Q'ları nasıl Wukong'a kitledi ben onu anlamadım ya. Önümdeki adamın canı daha azdı. Ben de daha canı az olandı. Auto Q bastım orada dümdüz adamlara atar diye. Neyse burası artık bir base oldu. Yılan dişimiz direkt bitiyor zaten. Ürünlerden aşırı büyüme e, tercih etme sebebimi bu arada açıklamadım. Bu maç biraz cana ihtiyacımız var. Can olmadığı konumlarda bam diye bir anlık bir ne bileyim Varus'un bir Q'suna ya da Wukong'un tek bir kombosuna, Orianna'nın tek bir kombosuna tek yiyebilirdik. Ben rakip jungle'a sızacağım burada ya. Wukong orada bir daha kendini gösterdi. Umarım bot lane'im ölmez.
Abi Wukong sizde ama ya bot lane. Fazla agresif duruyorlar sanki şu anda. Güzel, bari Varus kesti. Ben burada Rift alacağım. Dönüp onun Blue'sunu da çalacağım. O hiçbir şeye yetişemez de kanka deneme deneme. Aatrox öldü de deneme Ekko ya. Kanka kasm... İşte bakın. Oyunun genel muhabbet bu. Abicim kasmış lane'e oynamayın. Eğer sizin takım arkadaşınız o lane'de kaybediyorsa oynamayın. Ağır çocuk lane'i kaybediyor. Zaten belli. Ekko gitti, ne oldu? Kendi kendini düşürdü sadece. Ve adamı daha fazla feed hale getirdi. Zaten fitlenmişti çocuk. Zaten güçlüydü. Daha da güçlendi. Bakın bana, ben umursamıyorum bile o çocuğu. Çünkü ben oraya gitsem, o adamı kessem bile bu oyunu kazanabileceğimin netliği yok. Ki kesmem çok zordu. O mide bir uğrayacağım. Abi Exhaust bitirecek deme burada ben. Of. Keşke direkt ultiye dönüp kaçsaydım. Q'lara bekledim. Q atayım öyle dönerim dedim de. Yok abi, Exhaust hasar bırakmıyor şu anda bende. Exhaust'un beni engel... Orayı ne olacak? Oğlum bir baksaydın lan Ekko. Çocuk bedava öldü. Oynarsınız orayı. Kaysa çok... Oy çok güzelsin Ekko. Helalsiniz oğlum. Tertemiz abicim. Burada biz kötü oynadık da takım götümüzü iyi toparladı. Ekko kaçacak mı oradan? Kaçamadı. Oğlum çocuk hasar yemiyor ya. Büyük ihtimalle haşrı büyüme sayesinde. Canı biraz yüksek. Hortlaktan da bir kırk elli canı vardır yani. Bayağı büyük canlar. Koydum flash'ı ya. Buraya direkt rift basacağım. Darius tier ikiyi zorluyor da bu kuleyi alıp Aatrox oraya hızlıca dönebilir. Aatrox burada biraz benimle takılsa daha iyi olabilir. Alacağım abi kuleyi. Güzel ultisini güzel doşladık. Temiz. Buradan dönüyoruz. Bir tur daha jungle dönmem lazım. Takımıma bakamam. <clears throat> Şu kurtları da alayım, bir tur base atacağım. Aatrox bir tur golemimizi alıyor. Normalde tilt olacağım şeyler de olmayacağım. Çocuğa last pick salmadık. Bayağı ağır counter yedi. Yapacak bir şey yok, alsın ya. Benim durumum zaten iyi. Burada dediğim gibi üçüncü itemimiz Serylda olacak. Ben genelde bu item işlerini ayarlamıyorum. Şey yapıyorum ya. Kendim elle sürekli maç içinde seçiyorum. Böyle sıralamadan filan benim karakterleri görüp Loser'ın build'i yapak diyorsanız ben orada genelde yani genel aldığım itemleri tercih etmiyorum ki, ben her maça farklı itemler tercih ederim. Yani böyle aynı tercih ettiğim maçlar nadirdir. Çünkü Her maça o maça göre itemlar seçmeniz lazım. Yoksa patates olursunuz. Mesela bu maç dördüncü item ya Death Dance alacağım ya Karabalta alacağım. Eğer e, şey Wukong'da biraz armor kasarsa kesinlikle Karabalta alacağım. <clears throat> Armor pen'e ihtiyacımız var. E, bu armor pen muhabbetine de gelecek olursak Wukong geliyor bu arada buraya. Bunu çalamayacağım da takımı buraya oynattırabilirim ya. Görüşü zaten verdim. Geldiler hepsi arkamıza. Aha. Varus çok hatalı yerden geçiş yaptı burada ya. <clears throat> Kai'Sa'nın yeri çok iyi. Kai'Sa oynar buraya abicim. Ben biraz skill'leri bekleyeceğim. Ya abi Wukong etki alanımda bile değil. Benim Q'lar niye Wukong'u Wukong'a yöneldi? Bak yine auto Q bastım. E niye Wukong'a yönelirsin ki? Etki alanımda değil çocuk. What the fuck? Neyse, bu armor pen muhabbetine geleceğim. Şimdi gençlik, bu aldığınız Youmuu, Draktharr gibi itemler. Şimdi zırh delmenin iki versiyonu var. Youmuu Draktharr'daki zırh delme tam olarak verdiği kadar zırh delme veriyor. Youmuu'da yirmi mi on mu ne on sekiz mi ne zırh delme var. Rakibin on sekiz zırhını yok sayıyor. Ama Serilda'daki ne biliyor musunuz? yüzde otuz zırh azaltıyor. Bak yüzde otuz, yüzde on, işte yüzde otuz, otuz dümdüz otuz zırhı yok saymıyor. yüzde otuz. Atıyorum adamın yüz armoru varsa ben otuz armor kıracağım. Adamın iki yüz armoru varsa ben altmış armor kıracağım. Ya bunlar yüzdelik. Bunlar ağır tanklar. Dur şunu burada güzel yakaladık. Tam ultiyi koydum. Bir an ultiyi koymayacaktım da kanka bunu kesemeyiz ya. Bu çivili mivili almış. Bu, bunun, bunun armoru fazla yüksek. Şimdi adamlar ağır tanklarsa yüzdelik zırh delme olan Serilda, Fani ve şey tercih etmeniz, Karabalta tercih etmeniz gerekiyor. Karabalta da yüzdelik veriyor. Ee, Karabalta tabii ki her hitte yükselecek şekilde yüzde altı. Bu beş kere stackleniyor. Ee, ya da dört kere, emin değilim bu arada. Abi Nami'nin çaresizliğe baksana. Nami kardeşim seni anlayabiliyorum da yapabilecek hiçbir şeyim yoktu da Ekko beş stack adam, bekle beşi bitsin. Ya Allah'ım ya Rabbim, bu adama niye beşini bitirtmiyor Ekko inatta? Ölmedi, kaçtı bir de oradan çocuk. beşi bitse kesmiştik çocuğu he. Sadece beşinin bitmesini bekleyecekti. Free kill'di o çocuk ya. Zorla. Neyse enti diyoruz. İşte bu yüzden karabalta lazım abi. Darius hasar atamıyoruz. Bir çivili almış çocuk. İt gibi armoru var. Hasar atamıyoruz çocuğa. <clears throat> Heh. Ee, karabalta diyordum. Karabalta işte ya dört kere ya beş kereydi. Her neyse işte. Sonuç olarak yüzdelik zırh deliyor gençlik size. Siz oyun içine girip okuyabilirsiniz. Ee, yüzdelik zırh delme veriyor. Yüzdelik zırh delmeleri tanklara karşı Serilda, Fani, Karabalta'yı tanklara karşı ee, şeyi Youmuu, Draktharr, gecenin kıyısı gibi itemleri kırılganlara karşı alırsınız. Ya gecenin kıyısı aslında kırılganlardan daha çok gecenin kıyısı bazı konumlarda alınır. Ne bileyim, rakipte Rengar vardır. Talon vardır. Bu gibi karakterlere karşı yılanın yılan dişi çok güzel oluyor. Lee Sin vardır. Yılan dişi çok güzel oluyor. Skill'ini engelliyorsunuz. Ee, onun farklı bir muhabbeti var da bunlar düz zırh delme veriyor. Yani bu ne demek oluyor? Ee, düz zırh delme veriyor. Şu anda Kai'Sa'nın ortalama armoru ellidir altmıştır. Ben buna yüzdelik zırh delme alsam daha fazla vurmayacağım. Yüzdelik zırh delme elli, elli, yüzde otuzu, ellinin yüzde otuzu çok az bir birimken ama Youmu'da yirmi küsür bir şey var. Youmu'daki ama burada patates olduk da. Abi benim blue bitmiş, enerji yetmedi ya. Komboyu atamadım. Bir de beni kilitliyorlar, dümdüz Q S S al. Bok gibi oynadık burayı ya. Böyle sohbete daldım, burayı bok gibi oynadım yani, açıkça konuşayım. <clears throat> Ee, işte dediğim gibi oğlum Kai'Sa'nın hasar çok iyi. Kai'Sa oynuyor da ya bu arada. İyi oynuyor çocuk. Ee, kırılgan elli altmış armor olan, yetmiş armor olan adama Fani Serylda almam sana daha fazla hasar sağlamayacak. Ama gidip dümdüz Draktharr alırsan ya da Youmuu alırsan onun üzerinde dümdüz yirmi zırhını yok sayıyor adamın. Ama Darius'un iki yüz zırhı var. yirmi zırhını yok saymak hiçbir şeyken yüzde otuz zırhını yok sayarsanız Serilda'yla bu size altmış yapıyor. altmış armor'u yok sayıyorsunuz. Çok bozuluyor yani bu. Tabii ki bu kriter armor arttıkça fazlalaşıyor. Rakibin armoru. E tabi Serilda'nın farklı alınma konumları var. Rakip çok hareket hızına bağlıdır. Slow atmak isterseniz alırsınız. E, bekleme süresi isterseniz yine alırsınız. Rakipte bir tane tank vardır. Bir tane tank için bile Serilda alınabilir. Niye alınmasın? Çok güzel bir item. E, Serilda'yı şu anda hani Fani'den daha çok tercih etmenizi tavsiye ederim. Tabi bazı konumlarda Fani daha iyi oluyor da. Yine de Serilda'da hem ağır yara etkisi var. Çok iyisin abi. Flash attı ya, Q'ları tutturamadık. Q S S'im var lan. Öyle bebeğe çevirmek işe yarar mı? Ben şöyle seri rakip jungle'ı döneceğim. Zaten ultim yok. Ultim yokken oraya çok bir şey yapamam. Umarım takım da satmaz. Genelde benim takımlarım böyle konumlarda çok oyunu satar da. Önce red'i alacağım. Bir geri çekil atayım. Ama Kai'Sa oynuyor orayı ya. Taşıyor şu anda Kai'Sa. Ben gideyim şurayı, şunu böyle bir yakaladık. Güzel abicim, bu direkt öldü. Kai'Sa taşıyor abi ya. Çok güzel oynuyor çocuk. Eline sağlık. Bayağıdır iyi A D carry gelmemişti. Yani bu, bu A D carry iyi. Kit atmasını falan biliyor hiç olmazsa. Ama burada oyunu bitiremeyiz şu kadar kalkan varken ya. Lulu da doğdu.
Hasarımızın güzelliğine baksana. Ben bir combo attım. Serilda'nın pasifi olan kanama çalıştı. Serilda o yüzden alın diyorum. Şu anda Serilda'yla rakibe üç farklı yetenek tutturursanız rakibe elli altmış hasar falan atıyor ve üç saniyeliğinde ağır yara etkisi bırakıyor. Yani anti-heal etkisi bırakıyor. Normalde Serilda'da anti-heal yoktu. Bu Yordle teması sayesinde Serilda'da artık anti-heal da var. O yüzden Serilda bu kadar ön plana çıktı. Normalde bu kadar çok Serilda alınmıyordu. Ki ama şöyle bir şey var. Ben her türlü yani geçmişimden hatırlıyorum. Ben Zed'e hep Serilda alıyordum ya. Ağır yara gerekti deme, bu diğer fani hatırat olmayan diğer ağır yarayı alıyordum çok fazla gerekirse. Bazen de almıyordum, takım alıyordu filan. Ben nedense oldum olası Zed'de Serilda'yı çok seviyorum. Kai'Sa'yla güzel bir yerden çıktık. Daha Orianna. Yakaladım onu ya, ölü ölü. Çok güzel abicim. Maç biraz fazla basit geçiyor ama hani imparator maçım atacağım gençlik yani. <laughs> İmparator maçımız hiç olmazsa normalde ben hiç böyle videolar atmadım da. Kanka Nash var aman. O oynuyor lan. Onu da kesti. Vallahi ben satacak satacak diye geri çekil atıp duruyorum çocuğa. Çocuk her defasında taşıyor orayı. Şuna bir yardıma ihtiyacım var ama tek başıma alamam ki ben bunu. Ekko bana doğru yöneliyor. Ekko ile beraber kolayca alabiliriz. Abi seri şu canları falan toparlayacağım. Hiç base atmama gerek yok ya. Şu middeki canları da aldım mı? Canım full zaten. Ha, ufacık bir parça içinde girmek istemiyorum da abi. Blue yok üstümde de bir şey denemek istiyorum ya. Olmazsa şey yapacağım. Olmadı. <laughs> Çıkıyoruz buradan dümdüz. Umarım Aatrox gaza gelmez. O ga- gaza gelme kanka. Blue'm yok. Yine bir W'm daha şöyle bir senin için slow atacağım rakibe kaç diye de ben buraya hiçbir şey yapamam. Buradan dümdüz çıkıyorum. O, oğlum Nami ne güzel hız verdi lan bana öyle. Ama dur dur, Scuttle'ın hareket hızını da aldım ben. Dedim Nami bu kadar hareket hızı vermiyor normalde de. Sonradan gördüm Scuttle'ı. Oyunun bittiği yere geldik sanırsam. Abi tamam öldü o. Yalnız bizim Kai'Sa'yı da aradan çıkarttılar da. Şuradan bir can toparlayayım, bitirebiliriz abi. Ultim kısa. Full bekleme süresi eşyalarım olduğu için ultim çok hızlı dönüyor. Birini kesersek oyunu büyük ihtimalle bitiririz. Lulu böyle oynamaya devam ederse birazdan ölecek. Keşke Orianna'ya ulti atsaydım. Abi. Lan flash'ı da duruyormuş ya. Enti enti.
Bitir abi, bitir bitir bitir. Bunu da kestik. Evet, böylelikle imparator olmuş olduk gençlik. Kaç maçım vardı benim ya? üç yüz kırk küsür sanırsam ya. Üç, ya üç yüz otuz küsür ya üç yüz kırk küsür, emin değilim. Şimdi bakıp beraber görelim. Hasar tablosuna bakmak istiyorum da Kai'Sa bildiğin kule dikmiştir ya. Gökdelen dikmiştir. Biz hiçbir şey yapamamışız. <laughs> otuz k hasarım varsa iyi ya. Ya çok fazla fight atmadım. Genelde oyunun çoğunu farmda geçirdim. Aşırı büyüme kastım. Can kastım ki late'de güçlü olabileyim. Öyle game'de bunlara karşı çok güçsüzüm çünkü. Wukong Darius'a hasar çıkartamam. Lulu'ya, Lulu yüzünden Varus'a da çıkartamazdım. Abi şöyle tüm takıma birer tane parmak atacağım. Şey bir ara biz Aatrox bize biraz sövdü ama sıkıntı yok. yirmi sekiz k vurmuşuz abi. Az vurmuşuz ama takımın ellerine sağlık. Güzel bir maçtı. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.